Gelme.
Nare bak zor anlıyorum. Bak kendim senin yerine koyuyorum. İnsan kafayı yersen yine iyi dayanıyorsun ha. Her şey daha iyi olacak. Menekşe'yi boşuyorum. Aklında bulursam.
Bulamıyorsun. Bulamıyorsun işte. Ben o pislik adamdan kurtulamıyorum. Ondan kurtulamadığım için bu konaktan da kurtulamıyorum. Gelin gelmediğim bir konakta evli mutlu çocuklu bir kadınmışım gibi mutsuz bir çifte kına yakıyorum. Çok saçma.
Meleğin dudakları niye morarmış?
Ne?
Babam.
Yavaş nefes alıyor. Meleğim, meleğim, anneciğim. Yavaş nefes alıyor.
Nabzı da yavaşlatıyor. Tut.
Açıl! Açıl!
Çekil!
Hadi.
Melek limonatadan içti mi? İçti mi?
Limonatanın içine uyku ilacı mı karıştırdılar acaba?
Ondan mı sallanıyordu başı? Kuzum çok küçük, dayanamaz ki o.
Çok mu koydun kız? Bayıltalım derken öldürmeyelim çocuğu.
Bal limonatasını içsin de akşam Akın onu götürürken mışıl mışıl uyusun. Canım üvey kızım. Hap az oldu yalım. Uyanır falan. Öyle deme. Geç önüme. Millet Akın'ın peşine düşmeden konaktan çıkarmamız lazım. Nabzı iyice düştü. Dayanamayacak.
Ambulansı ara. Bizi yolda karşılasınlar hadi.
Gel benden çabuk.
Yetişin! Yetişin! Yahya abi, Gediz abi koşun. Yukarıda korumalar bayıltılmış. Meleği de hastaneye kaldırdılar, kendinden geçmiş. Koşun Allah aşkına koşun. Allah aşkına koşun.
Meleğimi kaçırmaya kalktın lan. Meleğimi kaçırmaya kalktın lan!
Kurban olan bir şeyler et. Gülsiye Akın'ı gördü. Anam kafasını vurdu bayılttı ama ayılacak, her şeyi anlatacak. Benim ettiğim ortaya çıkarsa ben biterim.
Allah belanızı versin. Allah belanızı versin!
Beni verirse sana de verir belanı. Akın'ı sakladığını söylerim Sancar'a. Hallet bu işi.
Ulan, ulan sonunu düşünmeden iş yapıyorsunuz. Hiçbir tedbir de almıyorsunuz. İçeriden biri kıza ilaç içitmiş, uyutmuş belli. Hı? Akın'ı içeri almış, o da belli. Kıza basılmasanız bile anlarlardı. Bir de kıza basılmışsınız. Nasıl temizleyeceğim lan ben bu işi?
Kahraman bozum oğlum ben demeyi biliyorsun. Heh? Hadi yap kahramanlığını o zaman, çöz bu işi. Kurtar beni buradan. Bizi gören kızı da sustur. Eğer Meleğe bir şey olursa kahraman birimiz değil, hepimiz biteriz. Anladın mı beni? Hepimiz.